Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız derseniz bir saniye. Evet, bugün ne bu? Bir saniye bakalım. Umarım kamera beni görmüyordur. Manela, dur bu arada açık mı bakalım kayıt. Evet, açık devam ediyoruz. Anneannemgildeyim arkadaşlar. Bugün tadım yapma serisi bölüm 2 devam ediyoruz. Bugün BİM'den aldığım Oslo Manella Donut diye bir şey var. Şöyle göstereyim. BİM'den gidip alabilirsiniz. 2.25 mi neydi? Hiç yemedim, tadına bakacağım. Oslo Manella Donut. Red diyor, kırmızı. Açalım şimdi. Sarı böyle paketi var. Birinci bölümde izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Evet. Oo. Tam bir donut. Evet. Şöyle bayağı güzel arkadaşlar. Bir saniye. Bekleyin. Kedi burada şu an. Bakalım deniyoruz. Burada. Bakın göstereyim şöyle. Daha güzel. Çok güzel alabilirsiniz BİM'den. Şöyle tadına bakıyorum hemen. Bu arada arkadaşlar arkada saat var. Onun sesi gelmiyordur umarım. Geliyordur da. Çok yansımıyordur umarım. Bir tane daha tadına bakayım. Isırdım gördüğünüz gibi. Bir kere daha. Frambuaz gibi bir şey. Ambulans geçiyor. Bu arada uzun zamandır bir video yoktu. Yine. Arkadaşlar hatta bir şey yapacaktım. Her yeri gelecektim. Yapmadım ama. Devam edelim. Güzel bu arada. Sonunda puanlayacağım. Birinci bölümde izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Haribo'lu. Haribo yemiştim onu da. Bu arada gerçekten güzel. 2.25'e 2.25'e değer bu arada. Bu değer mi? Değer, onu da söyleyeyim. Şurada üzerinde bir şeyler var. Son lokma. Frambuaz mı ne bilmiyorum. Öyle değişik bir tadı var. BİM'den alabilirsiniz bu arada. Arka planda da hiçbir şey yok ki.
Arkadaşlar bitirdim. Böyle bir şey. Oylamamı yapıyorum. 10 üzerinden 28 mi? 7,5. Bu kadar. İkinci bölümden sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.